Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber videolarımı nasıl yüklüyorum onları yapacağız. Hadi o zaman vakit kaybetmeden başlayalım. Bu arada dipnot, yüzümü neden göstermiyorum? Çünkü müsait değilim. Bir önceki şu an yükleyeceğimiz videoda da duyduğunuz gibi. Evet, öncelikle telefonu WhatsApp'a bağlıyorum ve o çektiğim. Evet, Rümeysa ablam e, geldiği için bölündü. Şu anda evde Rümeysa ablam olduğu için Rümeysa ablama şey yaptım. İlk önce telefonu WhatsApp'a bağladım ve Rümeysa ablama o videoyu attım. Bakın diğer videolarımı da attım. Sonra Rümeysa ablama giriyorum buradan ve burada bakın videom oluyor. İlk önce videomun gelmesini bekliyorum. Yüklensin, ben geleyim. Evet, yüklendi. Şimdi bunu durduruyorum. Hemen bakın şurada indirme butonu var. Onu tıklıyorum. Bir dakika. Şu çok gözüme batıyor yoksa. Gelir misin? Gelmedi, neyse. Hemen buradan geliyorum ve buradan ismini seçiyorum. Yapıyorum yani. Video üç olacak. Video üç. Kaydet diyorum ve işim WhatsApp'ta bu kadar. Şöyle çekeyim. Buradan çıkabilirim. WhatsApp'tan çıkmayacağım çünkü bu videoyu da yükleyeceğim için. WhatsApp'tan çıkmadan şöyle çizgiye basıyorum. Bundan da çıkayım. Ee, ne yapacağımı unuttum. Ha dur. Google'a tekrardan gidiyorum. Şuradan çekiyorum. Sonra tekrardan başka bir YouTube'a giriyorum. Ve sonra acele <laughs> oldum. Panik oldum ilk defa. Şöyle şu üstte kamera üstünde artı olan bir tane buton var. Buraya tıklıyorum. Hemen şöyle göstereyim size. Tıklıyorum. Video yükle var ilk başta. Oraya basıyorum. Zaten hemen karşımıza YouTube Studio çıkıyor. Ya da şöyle bir şey daha var. Böyle yapmayacaksınız da yine aynı şöyle çıkalım. Başka bir YouTube açalım. Ee, sonra şuradan <clears throat> görür müsün? Şöyle hesabımı tıklıyorum. İlk başta kanalınız var. Oraya tıklıyorum. YouTube Studio var şurada mavilerin onda. Orada. Ona tıklıyorum. Buradan zaten gözükebiliyor. Böyle. Bakın.
Burada şöyle oluyor. Sonra burada bakın yine böyle e, kamera üstünde artı olan şey var ama bu sefer yanında oluştur yazıyor. Ona basıyorum. Video yükle diyorum. Bakın burada çıkıyor zaten. Dosyayı yükle diyorum. Burada ne diyor? Videoları dosyayı yüklemek için sürükleyin ve bırakın. Videolarınızı siz yayınlayana kadar gizli olarak kalır diyor. Hemen buradan o kaydettiğim video üçü sürüklüyorum ve buraya bırakıyorum. Zaten orada oluyor ve böyle. Sonra burada işte adını falan yazıyorum. Şöyle hemen yazalım. Ne yazacaktım ben? Adını falan yazıyorum işte. Sonra ileri yavaş yavaş ileri ileri gelip yapıyorum. Adını yazacağım. Bir de şeyin adını ve açıklamasını yazacağım. Hemen geliyorum. Evet, bunları yazdıktan sonra şuradaki mavi ileri tuşuna basıyorum. Burada hemen bunu seçiyorum. Tekrardan ileri diyorum. Buradan hiç bakmadan ileri diyorum. Buradan seçiyorum ve yayınlıyorum. Öyle. Yayınladık. Bakın bu zaten hemen buraya kadar geldi. İnternetiniz ne kadar hızlıysa bu da o kadar hızlı oluyor arkadaşlar. Bu videoda yüklenince izlenirsiniz. Bu da yüklenince izlenirsiniz. Bay bay, kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın.